Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk videomuzu yayınlayacağız. Ee, böyle güzel bir ekip topladık. Sizlere artık YouTube'da daha güzel içerikler üretmek için güzel bir ekibimizi topladık. Bu arada maske uyarımızı da yapacağız. Bünyamin buyur. Maske uyarımızı da yapalım abi.
Bakın gerçekten bu maskeler çok önemli. Özellikle bu dönemde, bu pandemi sürecinde yani çok işimize yarıyor. Yani çok zor bir şey değil. Maske, mesafe ve temizlik kuralına uyacağız yani. Çok zor bir şey değil. Yani herkes herkesten görmek istediğimiz şeyler bunlar. Yani arada tabii çene altına koyarsın ama genellikle takmak zorundayız. Tanıtalım, videoya geçelim yavaş.
Arkadaşlar bugün çok güzel bir video yapacağız. Evet Mahmut'cum, ne videosu çekiyoruz bugün?
Ee, Allah izin verirse on lirayla bir gün geçireceğiz. Tabii bakalım e, geçirebilecek miyiz? Biz umuyoruz geçireceğiz arkadaşlar.
Bence de geçireceğiz. Yani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ee, hızlıca videoya geçelim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimleri açın.
Abi biraz sonra söylesek daha güzel olur.
Like'ları da yağdırın. Yani ilk videomuz, hadi güzel bir kıyak yapın artık.
Paranızı vereyim ben size. Osman al şunu.
Ver abi, ver abi.
Ver onu bana. Al şuradan on lira.
Ben kağıdımı alabilir miyim? Çok teşekkür ediyorum.
Dikkat.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsi birer on lira.
Tamam.
Hepsi birer on lira. Yani çok güzel bir şey <laughs> yapamayacağız ama idare etmeye çalışacağız.
<laughs> Yaparız, yapacağız aynen.
Yapabildiğimizin iyisini yapmaya çalışacağız. Yavaşça videoya geçelim.
Arkadaşlar şu anda e, Taksim'deyiz. E, ne yapacağımızı da pek bilmiyoruz. on lirayla ne yapacağız pek bilmiyoruz. Ama işte gezeceğiz bakalım, uygun bir şey bulursak e, halletmeye çalışacağız.
Şu an ne acıktık ne susadık. Yani bakıyoruz artık ne buluyor. Ben dayanırım. Sorun ya, bunları bilmiyorum.
Yeni
<laughs>
Bunlar
başladı.
Aga yo, ben de dayanırım ya, sıkıntı yok. Ben çünkü güzel bir kahvaltı yaptım.
Abi maskeni tak.
E, ayıptır söylemesi. Ben dayanırım abi.
Ayıptır söylemesi, benim abim askerden geldi kardeşim. Ben ilk doğru düzgün kahvaltı yapamadım yani, bir çay içtim öyle kalktım. Şimdi ben bilmiyorum.
Tamam, on lirayı idareli kullanacağız beyler. Şu an cebinizde sadece on lira olduğunu zannedin, tamam mı? Ee, öyle güzel bir gün geçirmeye çalışacağız. Ee, on liraya göre gayet güzel yemek listeleri var. Ee, abi demin söyledi, spagetti, pilav, e, demin orada havuçlu bulgur falan var dedi.
Güzel şeyler var.
Güzel şeyler var yani. Taksim Lokanta, Lokanta ismi, dükkanın adı Lokanta. Yani dükkana bekleriz. Çok güzel yemekleri de var.
Neyse biz çıkıp simit pilav yemeye, simit ekmek yemeye devam edelim.
Ee, arkadaş <laughs> Aynen, on lirayla bir gün geçirmeye devam.
Gel.
Güzel bir dondurmacıya denk geldik arkadaşlar. Ee, bakıyoruz.
Benim canım çekti, yalan değil. Adam güzel yapıyor.
Hadi bakalım bir. Gelelim abi.
Alın bakalım gençler, hop yakala kanka hop.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
A- abi.
<laughs> Abi çok neşeli amca.
Abi.
Hadi bakalım gençler. Oo hoppa.
Oo tamam abi.
Allah Allah neler oluyor bu hayatta. Hadi bakalım gençler.
Aga.
Merhaba devam bir.
Merhaba.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Abi bir şey demek ister misin?
Herkese selam.
<laughs> Oğlum ne oldu lan? Abi şöyle bir
Eyvallah abi, sağ ol.
Çocuğu takip etmeyi unutmayın. Söyle bakayım.
kanalımıza bir selam söyler misin abi?
Kanala bir selam söyler misin abi?
Kanalın adı ne gençler?
Daltonlar.
Daltonlar abi.
Daltonlara selam gençler. Çoğu Dalton.
Mükemmelsin abi.
Çok iyi bir abi.
Mükemmel bir abi.
Eski her Fatih.
Arkadaşlar e, şimdi ilk paramızı harcıyoruz. Abicim buyur.
Sen benim borcu ver, ben sana sonra veririm kanka.
Merak etmesin gençler. Seviliyorsun.
Gördüğünüz gibi.
Abimiz çok neşeli yalnız, bu soğuk havada bizi mutlu ettiği için çok teşekkür ederim. Bunlar şimdi e, aldılar gidiyorlar ama ben bir kalleşlik yapacağım. Demin çünkü Bünyamin bana kitledi dondurmayı. Ben de ona güzel bir şeyler kitleyeceğim. Takipte kalın.
Şu an gördüğünüz gibi ben bu kerizlerden dondurmayı bedavaya yedim. Ben para vermedim. Bakın şu an gördüğünüz gibi on liram duruyor. Ha ben bunlara verir miyim? Vermem. Bak nasıl bakıyor pezevenk. Ben bunlara verir miyim? Vermem. Asla asla vermem. Çünkü on T L ile zor bir durumdayız. Hele bu dönemde geçirmemiz imkansız. Maskeye de dikkat edelim.
Beyler arkadaşlar şu an e, dondurma aldık.
Gözünüzü.
Bütün paramı aldılar ama ben bunun intikamını alacağım. Yok böyle yani bu defter böyle kapanmayacak. Hayır. Alacağım on, onun parasını. Benim bütün paramı dondurmaya harcadılar. İntikam alacağım yani.
E, yapacak fazla bir şey bulamadık burada. Çünkü çok da büyük bir yer değil. E, ama şimdi ileride bir yerde bir kilise mi ne varmış? İçeri gireceğiz. E, e, ben ben sadece bir ezan okumak istiyorum içeride.
Yanlış anlamayın. Bir şey söyleme şu an. Yani bir şey yapmayın. Bakacağız. Tarihimizi tanıtacağız.
Taksim'in ee,
Taksim'in kilisesine gelip ezanı okuyacağız abi.
Kanka izleyicilerimizde Hristiyan olan vardır. Şimdi yapma. Kimsenin diniyle şey yapmayalım.
Abi yok, diniyle değil. Millet Allah'a küfür ediyor, sövüyor, bir şeyler yapıyor.
e,
Yani bizimki bir saygısızlık değil.
Ama mesela
Biz sadece eğlencesini yapıyoruz bunu.
şu an öyle geziyoruz.
Yanlış, aynen.
Ya, yapacak bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. İleride yemek falan yiyeceğiz. Yemeğimiz yok. Karnımız şu an yavaş yavaş acıkmaya başlıyor. Uzun zamandır da videoya uğraşıyoruz şu an bayağı.
Bu arada şu anda üçümüzün de beşer T L'si gitti. O keyifli dondurmacı abimiz sayesinde.
ama arkadaşlar şunu e, şey yapayım. Benim on liramın hepsini yediler. Ben ne yapacağım onu bilmiyorum yani.
Aga geçmiş olsun ama şu ezan işini bir yapalım arkadaşlar. Gizlice çaktırmayın.
Evet.
Kilisenin önüne gelmek e, gelmekte bulunuyoruz. E, şu anda içeri gireceğiz. Hadi bakalım.
Ufak bir operasyon düzenleyeceğiz ve bakalım manyak bir video olacak.
Kiliseye geldik. E, şöyle bir gösterelim kilisemizi. E, burada burada da bir tane Noel ağacı koymuşlar. E, adamların dininde öyle. Nasıl nasıl biz ezan okuyup <laughs> namaz kılıyorsak adamlar da
Burası
Ama adamların tarihi bayağı iyi.
bunu getirmiş ya.
Gördüğünüze göre Noel ağacı falan.
burası yalnızca e, bilgi olarak söylüyorum. Burası normalde bir Katolik yani kilisesi ama burada gerçekten hani eskiden ibadet ama son ay
Ya bırak abi Katoliği falan. Şimdi ben ezanı okuyayım, hepsi bir imana gelsin. Hadi bak.
<laughs> Besmele çek.
Şimdi bir besmeleyi çekeceğiz.
Abi aslında var ya, içeri girip soracak.
Arkadaşlar içeri girip amacımız böyle ezan okuyup besmele falan çekmek olacaktı. İçeri girdik abi, direkt zaten video çekmemizi kesinlikle yasakladı. Biz yani normalde Ayasofya Camii gibi yerlere gelince herkes istediği gibi video çekiyor ve mesela biz içeri girdiğimiz gibi yasakladılar direkt. Bu ya aykırı bir şey yani, ya, yanlış bir şey yapmayacaktık. Sadece mum görüntüsünü falan alacaktık, size gösterecektik. Ay, yasakladılar mesela.
Yani normal camilerde böyle bir şey kesinlikle olmaz. Yani gerçekten ama hani biz yine dinen, belki onların dininde ya da çekmek ya da video çekmek belki yasak olabilir. Biz anlayışla karşıladık.
Biz her dine saygımız var nasıl ama bizim amacımız on T L ile bir gün geçirmek.
Ya birader ne olursa olsun ben burada ezanı okuyacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere kiliseden çıktık ve ben çok susadım. Su alacağım ama ve lakin nasıl alacağım onu hiç bilemiyorum. Çünkü paramı aldılar.
<laughs> Adamda sıfır T L kaldı, bütün parasını aldı.
Bir saniye. Bende sıfır T L kaldı bir anda. Haksızlık bu ama ben
Vereceğim.
Kardeşim sıkıntı yok.
alacağım o suyu.
Bünyamin'e kitleyeceğiz.
Vereceğim, sen merak etme.
O dondurma parasını aldı.
Kitlersiniz.
O dondurma parasını aldı mı aldı. Biz de ona kitleyeceğiz.
Yo, ben verdim. Ben verdim.
Tamam bir saniye ama ben suyumu alacağım. Ben çok susadım. Evet birazcık daha acıkma geldi zaten. Ben bir simit bir de su alacağım.
Ondan değil. İçeri gidiyoruz. Abi şöyle diyor ki ne e, giremezsiniz, yok video çekemezsiniz. Aa, ufak bir video çekeceğiz. Çıkacağız yani, yapacağımız bir şey yok. Neyse biz bir etrafımıza bakalım neler var neler yok.
Susadım ya vallahi.
Bak şimdi benim beş liram olması lazım.
Oğlum.
Çünkü ben beş lirayla bir dakika dondurma aldım, beş liram yok ortada.
Tamam. Tamam bak benim on liramı verdiniz. Kaç zaten dondurma ka kaç kişi aldınız kanka? Ben zaten on liramı verdim bak. Benim beş lira almam lazım zaten. Dondurma beş.
Ben size bir şey diyeyim mi? Bu şerefsiz de değilse beni de burada yatırın. Ben bu kadar
Hayır.
Allah için don. Hayır bak ben şimdi buna
ben
Bir saniye.
beş liraya verdim.
bu kadar net söylüyorum
Benim beş
Bak ben
abi.
lira hakkım zaten, dondurma beş liraydı.
hayır hayır.
Ben on milyonu verdim, para üstü almadım.
Kendi hayır bak beni bir dinle. Lan beni bir dinle, beni bir dinle.
Oğlum beş lirayı zaten.
Kendi cebimden sana beş liraya vermedim mi?
Tamam.
Benim dondurma parası çıktı. Şimdi sen kimin üstüne yaptın?
E tamam bir Osman'ın Osman'ın beş lirasını kim verecek?
E evet.
E kameraman aldı ya, kameraman verecek.
Tamam kameraman lan yine iyisin benden sana abi abi. Bunlar şerefsiz insanlar bunlar.
Tamam o beş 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 lira o zaman kameraman verecek.
Ben... Bunlar şerefsiz yok abi.
Boş yapma oğlum, ben kendi hayır abi ben kendi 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 hayır abi ben kendi paramı hakkımı aldım abi.
Kamera kameramanınkini ben ısmarladım. Yok kameraman seninkini ben ısmarladım abi. Yok tamam hayır. Siz alın abi, benim param bitti. Benim para finish.
Ben
Nasıl bitti oğlum, senin paran bitmedi.
Bitti kardeşim.
kendi paramı aldım aga. Nereye gitti abi?
Bitti oğlum, beş milyon dondurma, beş milyon da adamın on milyon işte.
beş. O zaman sen parasız kaldın oğlum, para düştü.
Tamam benim para bitti arkadaşlar.
Az siktir lan, on lira içimden düştü.
Bir saniye, bir saniye. On, bak bunda var aga para, ben Allah çarpsın.
Var ya bence de bu şerefsizde var.
Bak bu bir, bir, bir şeyler yapıyor.
Kur'an çarpsın bak, ben sana beş lira vermedim mi?
Kardeşim.
beş lira benim hakkım zaten.
Kardeşim sende.
Geri zekalı, ben sen benim paramı ısmarladın, ben de bozuk yoktu, ben sana beş liranı şimdi veriyorum.
Ben şu an su alacağım.
Ya bu oğlum tezgah var, tezgah.
Su alacağım.
Simit simit.
Su, aa, su alacağım abi.
Yok kanka ondan değil.
Bünyamin.
Harbi lan.
Bekle bir saniye, su alacağım.
Benim para sıfırlandı kardeşim.
Ay.
Bekle ben bir su alacağım. Ben çok susadım aga.
O hala sıfır sıfır deyip duruyorsun. Ben kendi paramdan
beş
Abi ben sıfırım.
sana verdim.
Sen bana bir tane simit alıyorsun.
beş lira kaldı.
Şu maskeni tak.
Benim beş lira kaldı.
Sen bana bir...
Ben bir su alacağım sadece. Bir saniye.
Senin beş liran mı kaldı?
beş lira kaldı aga.
Enayi gibi direkt dondurma aldık salak gibi.
Benim paramı siz yediniz abicim. Ben su, suyumu alırım.
Ben sana kendi paramı verdim mi? Verdim ben.
Bana ne?
Tamam.
Benden çıktı.
Umurumda değil.
Mahmut.
Ben suyumu alırım.
Şimdi Bünyamin bana bir tane simit alıyor. Bitti.
İyi tamam, ben adamlığımı konuşturuyorum, sana simit alacağım.
Tamam. Tamam.
Ben de ben de kameramana dondurma ısmarladım.
Adamlığımı konuşturacağım hadi.
Doğru değil mi kameraman?
Sende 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 sıfır T L kaldı değil mi?
Sen niye ısmarladın?
Ha?
Yok kanka var onda.
Bir saniye.
Ne?
Var sende para.
Vallahi bitti.
Var sende. Tamam varsa tamam.
Vallahi bitti. Bak beş lira dondurma, beş lira da adım.
Ama o kameramanın parası. Kameramandan ekleyeceğiz. Kameramandan ekleyeceğiz sen. Şey etme, kameramandan ekleyeceğiz. Yani kendi parası.
İyi tamam. Tamam.
Tamam abi.
Çünkü senin daha paran.
Tamam.
Tamam.
Su alabilir miyiz abi ya?
Ben adamlığımı konuşturuyorum bak. Buna bir tane abi buna da bir simit verir misin?
Şunu vereyim abi.
Buna ne oğlum?
Simit ne?
<laughs>
Simit ne kadar? iki lira mı? Tamam, bir tane simit verelim şuna.
Tamam, ben bir simit alıyorum.
Ben acıkmadım. Ben ileride bir şekilde bir şeyler bulur yerim.
Su ne kadardı abi? Tamam al
Şey alayım.
Tamam, simitini al.
simidini abi.
Abi buradan iki liraya al. Simitin parasını. Ayrı ayrı abi.
Aynen.
Oradan simitin parasını al.
Al paranı abi. Ben beş lira verdim bir su için abi.
Benim dedemin bir lafı vardır. Enayi varken para verilmez.
Şu an sekiz liram kaldı. Adamlığımı konuşturuyorum gördüm.
Hayır. Sağ ol abicim. Allah razı olsun, sağ ol.
sekiz lira mı kaldı?
Ben bir suyumu içeyim abi bir saniye.
sekiz liram kaldı ne ya? Sen verdim onu.
Dondurma. Oğlum sen dondurma paranı vermedin.
Aa harbi doğru lan.
Senin de beş milyonun kalmış oluyor.
Doğru lan doğru. Benim sana beş lira borcum var.
üç liran kaldı, benim iki lira.
Benim sana beş lira borcum vardı. Doğru ya, al o zaman bunu.
Evet, ben sabahtan beri sana bunu aldım.
Al o zaman bunu.
Tamam.
Şimdi sen bana iki lira vereceksin.
Benden boşuna su istemeyin, vermem.
Ne başladım? Su versen azıcık.
Hayır.
Oğlum ver ya.
Hayır abi, Allah Allah. Bir, bir param üç buçuk para kalmış oğlum.
Abi insanlısını ne?
Neyin kafasını yaşıyorsun?
<laughs> Ya siktir git.
Bir ton sabahtan beri şey yapıyorsun.
Oğlum sabahtan beri beni kazıklamaya çalışıyorsunuz.
Hayır abi.
Ben burada on...
Oğlum bak gel. Gel buraya. Getir bak şunu. Ver şunu bak. Hayır. Bak param yok.
Bünyamin kaç kaç Bünyamin git.
Param yok diyorum bak. Param yok. Bak getir şunu. Param yok.
Enayi suyu.
Abi param yok diyorum. Bünyamin.
Param yok.
Ver şunu.
Hoppala.
Kanka sal bana.
Ya param yok diyorum bak. Ver şunu.
Ne yapayım?
Hoppa.
Verseniz oğlum.
Vermeseydin.
Allah Allah.
Hoppa.
Bak param kalmadı.
Al.
Vermeseydin abi, vermeseydin.
Bünyamin.
Arkadaşlar ben acıktım. Aa bu gördüğünüz bu adam aldı simidini yedi. Bu suyunu içiyor. Ben daha ya bir dondurma yedim ya bütün paralarını bütün paralarını bana harcattılar.
Evet, ben de hala üç buçuk var.
Ben acıktım. Ben kendime ufak bir ananas falan alacağım. Öyle atıştıracağım. Yani paramız yok. on lirayla burada neye geçineceğim?
Bence bir elma suyu alalım. üç, üç liram var. Ben belki elma suyu alırım.
Ben de ananas.
Ben ananas alacağım. Bir gidelim bakalım. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar şimdi e, son paramız kaldı. iki, iki liraya da ananas alacağız. Sonra da aynen güzel yani, ucuz bir de.
Ucuza buldum. Güzel yerler var mı? Bayağı.
Çek şöyle istersen ananasları.
Ben de harcayacağım. on liram bitiyor.
Abi üç tane dilim alabilir miyiz?
Bitiyor. Bitiyor.
Bitiyor. Benimki bitti.
Al. Al efendim.
Ben sıfır.
Bir tane sen al. Bir tane de ben alayım abi.
Hop.
Buradan da bir iki lira al abi.
Evet arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor.
Benim bozuk gitti.
Bir buçuk kaldı bende gerçekten.
Şimdi hepimizin de parası bittiğine göre yavaş yavaş.
Beyler kaçtım yani bu böyle bir yer olmasına rağmen, rağmen bayağı güzel şeyler var yani, ucuz.
Bence de gayet güzel yani. Yani geldiğiniz zaman burada da Karaköy tarafına geldiğiniz zaman e, burada dilimci yer var.
Yeri falan da güzel.
E, gay- gayet güzel hem de uygun.
Yani gelmenizi tavsiye ederiz.
Neyse devam edelim. Yakında videoyu bitireceğiz zaten.
Devam edin.
Ama üç liram kaldı şu an, ne yapacağız?
<laughs> Benim de bitti zaten. Yapacak bir şey yok. Vallahi bugünün en karlısı ben oldum. Simit yedim, dondurma yedim. Ee, sonra ananas yiyorum. Gayet güzel bir gün geçirdim ama arkadaşlar için aynısını söyleyemeyeceğim.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Oğlum biz kameraman almadık lan.
O değil de hayır.
Oğlum hakikaten ha, kameramanı almadık. Ş- Mahmut.
Bir saniye.
Para kaldıysa kameramana da alalım bir tane.
Alıp geliyorum.
Tamam kameraman. Yine ulan kameraman yine iyisin ha. Yine iyisin. Bedavaya güzel bir gün geçirdin.
Arkadaşlar e, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Çünkü cebimize gerçekten para kalmadı. Boş boş harcadık. Abi dondurmacının biri vardı, orada harcadık. Sonra mesela abi Allah razı olsun ondan gene şey yaptı. Yani çok bir şey istemiyoruz. Videoyu izleyip beğenip ve like atmayı, bir de kanala abone olmanızı istiyoruz. Kapanış bu kadar.
Arkadaşlar e, ben de sizden güzel böyle bir yüz like istiyorum. Lütfen abanın like tuşlarına.
Çok zor değil ya. Beraber sadece video çektik. Yani abone olup like atmanızı istiyoruz. Tamam mı? İyi seyirler, iyi günler.